Herkese selamlar arkadaşlar, ben JhanneS. Arkadaşlar bugün Hellcase.com'dayız. 1324 dolarımız var. Sağ üst kısımda refill bölümüne promosyon kodu yerine JHNS yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Ayrıca bakiye yüklemek isterseniz burada 5 dolar bonus. Ayrıca size 162 puan veriyor. Bu puanla ne yapıyorsunuz? Benim şu an 5414 puanım var. Buradan bedava item alabiliyorsunuz. Onu ayarlarız. Bu arada yeni etkinliğimiz de bulunmakta. Bir tane ne abi? Bir tane Hostages Holiday kasasından yapıştırdım. Her güzel bir şey atma dileğiyle site. Abi sağ tarafa gitseydi. Oo, 156 katlattım. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. 156 verdi. Katlattı. 43. Bir tane daha açıyorum. Aa, 126 fena değil. Bir tane daha yapıştırdım. Bak burası katla. İşte bu. 785 Factory New Tiger Tooth. 785 arkadaşlar. 785. Aman Allah'ım. Buradan full fill diyorum. Hostages Holiday kasasını full fill diyorum. 59 zarar. Zarara soktu site. Oha bir bıçak. Ah be. 50. 50 vermen çok kötü. Evet, bir bıçak 50 ben. Yok bıçak. 702. Abi böyle bir şans yok. Ciddiyim, böyle bir şans yok. Bak bu Hellcase'i çok seviyorum bu yönden arkadaşlar. Verdi mi harbi veriyor. Batırdı mı harbi batırıyor site. İki tane efsane bir bıçak çıkardım ya. Boom pahalıdır. 150'liklerden 10. 56. Ama yani 2000 doları geçmişizdir şu an. Boom. Tamam, sıkıntı yok. Ben bugün bu kasadan filliyorum arkadaşlar. 50. Bakalım. 53. 274 dolarımız kaldı yani. Buradan yüksek upgrade atacağım bu arada gelen itemleri. Yani başka kasa açayım diyeceğim. Bu kasayı 2-3 kasa açtım. Bir kelebek, bir tane de karambit Tiger Tooth çıktı arkadaşlar. Yani yok böyle bir şey. Bakalım.
92 fena değil. Bir tane yapıştırıyorum. Sattım. Bir daha mı? Ah be. Ah be, 46. Bir daha açtım. Bakalım ne gelecek. Yani 1300'de falan başladık arkadaşlar. Bakalım bir daha açabileceğimiz bir tane daha açalım. 1300'le falan başladık. Şu an kaçla bitireceğiz merak ediyorum. 43'lük bir item geldi. Tamam artık çıkabiliriz. <laughs> Son 7 dolar bakiyemizde de iki tane şu Tin Ice kasasından yapıştırdım. 5 dolar çıktı. Toplamda bakalım. Bakalım. 2416. Zaten şu arkadaşlar şey ikisi şunların ikisi 1487. Zaten şunların ikisi katlamış oluyoruz. Her neyse bakalım şu 3 skin'i seçtim. Bugün full bıçak atacağız. Sağ taraf hadi ilk upgrade'imiz. Ah be. Yakında. Bunu alıyorum. 5x atacağım. Bir deneyeceğim. Gelirsen mükemmel olur. Gelmedi. Bir F5 atacağım. Olmadı. Yani baktım upgrade'de başarısız oluyoruz. Şey yapacağım. Bunu direkt 100'e sabit atacağım. Seni atalım. Sağ taraf hadi. Abi yapma be. Ben bunu alacağız. Bunu alacağız arkadaşlar. Bunu 5x basıyorum, tamam mı? Şu. Alıyorum seni. Alıyorum. Geldi. Güzel. Güzel. Bunu almamız güzel oldu. Şimdi bir tane boom. 5x bassak gelebilir mi? 43'ü 200 denesek arkadaşlar. Bir bakalım. Bowie Knife. Sol taraf. Ah be. Failed dedim. Bir boom. Şu. Sağ taraf. Hadi. Abi. Aga. Biz sanırım kasa açmada şanslıyız. Yoksa hani upgrade'de pek şansımız yok. 46'lıyı biz direkt 100 yapalım ya. Seni alacağım ben. Navaja Tiger tut. Abi çok yakınlarda bırakıyor site ya. Herkes bunu yapma bana be. Şunu sol taraf hadi. Geldi tamam. Yani bir zahmet gel. <laughs> Sonra şu bıçağı çıkartalım. Seni ne yapacağım biliyor musun? 250'ye atacağım. Bir denemelik. 250'ye atacağım. Şöyle bakıyorum. Seni alacağım. Factory New. Aynen. Sol tarafa. Geldi. 251'e geldi. Bak şimdi şans bizden yana arkadaşlar. Şimdi seni de şuradan bir bıçağı atacağım. 3'e bakalım ne var. Şunu atalım veya Star Trek Fire Tested Falcon Knife sol taraf. Hadi. Gelmedi. Sıkıntı değil. Gelse güzel olurdu. 56'lıyı bir 300 denesek mi arkadaşlar? Ha. Sol taraf. Bayağı uzak gitti. Bir F5 atacağım hemen. Bakalım şu toplamda şu an kaç var? 2339 var. Seni de şunu atacağım. Hadi. Haydi. Geldi. Çok güzel. Bir bıçağımızı daha aldık. Seni de bu. God Knife. Abi. Sıkıntı değil. Bu çıkardığımız bıçağı da, tamam mı? 250'ye bir atabilir miyim ben acaba? Acep. Şöyle 250'lik bir şey yok mu ya? Bu. Ama bu minimal işte ondan. Factory New. Crimson Web değil de. Bundan alacağım. Hadi. Abi. Şu an toplam kaçımız var ona göre şu sonki bıçağımızı da bir upgrade yapacağım. Toplamda 357'miz var. Şunu çıkarsak yanlış oldu. Şöyle şunları seçsek 2000, yani zaten kârdayız. Şu bıçağın attığımız upgrade de gelirse fena bir şekilde kârda olacağız. Şu bakiyeyi de basmak istiyorum. 45'lik sağ taraf geldi. İşte bu arkadaşlar. 10.847 puanımız birikmiş. Buradan profil fotoğrafı falan filan alabiliyorsunuz. Ben bunu biriktireceğim arkadaşlar. Biriktirip şu Vortex kasası var ya, bundan yapıştıracağız.
Bir tane açayım diyecektim de bakiye yetmiyor. Neyse bundan yapıştıracağız arkadaşlar. Vortex'ten yapıştıracağız. Buradan güzel bir item çıkaracağız. Refill bölümüne promosyon kodu yerine JNS yazarak bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.